Aradan yirmi yıl geçmiş. Adamın yaptığına bak ya. Hülya'ymış. Ay bir de açmış bilgisayardan fotoğraflarına bakıyor. Hayır bulsan ne yapacaksın acaba? Karşısına mı çıkacaksın? Sen görürsün Vedat. Ben de bu yaptıklarını senin fitil fitil burnundan getirmezsem bana da esin demesinler. Sen dur. Her şeyin bir sırası var Vedat.
Ne oluyor anne? Başkalarını bıraktın, kendinle mi kavga ediyorsun artık?
Yok bir şey. Babana sinirlendim. Senin suratın niye öyle?
Emre beni resmen odadan kovdu. İstemiyor beni. Bildiğin istemiyor.
İsteyecek. Hem de yalvara yalvara. Önce şu Zeynep denen şeytanın ipini çekelim de.
Heh, Prenses Hazretleri de geldi.
Şunun şu afrasına tafrasına bak. Birazdan havası balon gibi sönünce ne yapacak? Yürü. Zeynep Hanım'ın Başlamadan Biten Hayalleri adlı filmi izleyeceğiz. Çok güzelmiş diyorlar.
Buyurun lütfen. Emre Bey'in asistanıydınız değil mi?
Evet öyle.
Tüm asistanlarımızın burada özel dolapları var. Özel eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Şöyle kilidi de takdim edeyim size.
Teşekkürler.
Ha, unutmadan bir de önlüğünüz. Şöyle buyurun. Yaka kartınız. Tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Hiçbir şeyin beni yolumdan döndürmesine izin vermeyeceğim. Annem, her şey senin sayende. Şu an yüzüm gülüyorsa sebebi sensin. Seni çok seviyorum. Ben sen yanımda olduğun sürece iyiyim. Sen de iyi ol.
Canım yavrum. Meleğim.
Gel. Gel kızım.
Vedat Bey, çıkışı yapılan personelin evrağını getirdim.
Çıkışı yapılan mı? Ben kimseye çıkış vermedim ki ya.
Zeynep Koçak, buyurun.
Evet. İmza benim. Allah Allah ya, nasıl olur?
Bir sorun mu var?
Anlayacağız bakalım. Tamam, sen çıkabilirsin, sağ ol. Allah Allah ya. Nasıl olur böyle bir şey ya? Hayır, ben şimdi kıza nasıl söylerim atıldın diye. Yeni işe başladı daha. Of.